Arkadaşlar herkese merhabalar, saygılar, sevgiler. Bugün Kuşadası'nda acayip rüzgarlı bir hava var. Ve ben açık alanda yapmayı seviyorum yayınları. O yüzden evin balkonundan yapıyorum. O yüzden şu ekranı tutacağım ki çok fazla sallanmasın. Rüzgar sesinden dolayı ya da benim sesimde bir eksiklik varsa kusura bakmayınız. Şimdi sağlıkla ilgili birçok yayın yaptık. Sağlıkla ilgili yaptığımız yayınlarda ana etken genetiği değiştirilmiş organizmaların insan vücuduna katmış olduğu zararlardı. Allah zaten öyle güzel yaratmış ki bedenimize. Bütün organlarımız yapması gerekeni yapıyor aslında. Ama bunu yaparken bazı gıdalara ihtiyaç var. Alma verme dengesi gibi düşünün. Bu astrolojide de vardır. Hani alma verme dengesi. Siz toprağa doğru tohum ekerseniz ve bakarsanız toprak size en güzel mahsulleri veriyor. Alma verme dengesini insan bedeninde de düşünün. Biz bedenimizi doğru gıdalarla beslersek elbette o da bize en doğru şekilde hizmet etmeye çaba sarf ediyor. Çocuğun ateşlenmesi, çocuk ateşlendiği zaman biz hemen ağrı kesici, ateş düşürücü bir şeyler veriyoruz. Ne oluyor? İnsan kendi bedenine zarar vermiş oluyor. Çocuğumuzun bedenine, vücuduna zarar veriyoruz. Zararlı bakterilerin yok edilmesi için yararlı bakterilerin açtığı savaş vücutta ısınmaya sebep oluyor. Çocuk üşüyor, hemen ateş düşürücü verelim, şunu yapalım, bunu yapalım. Ama zaten vücut bu savaşın içerisinde. Ama biz çocuğumuza, kendimize, ailemize doğru besinleri sunarsak diyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Her şeyin genetiğiyle oynandı çünkü. Genetiği değiştirilmiş organizmalar var. Genetiği değiştirilmiş organizmaları biz sürekli alıyoruz, tüketiyoruz. Lütfen çoluğunuza, çocuğunuza abur cubur dediğimiz bu janjanlı ürünlerden vermeyin, almayın. Ketçaptır, mayonezdir, bu tarz ürünleri kullanmayın. Çok mu seviyorsunuz ketçapı? Domates sosundan yapılıyor. Domatesi alın. Doğru domatesi alın ama. Mümkünse kendi bahçenizde yetiştirdiğiniz domatesden yapın bunu. Ama yapmayın. Bugün benim için de bir şeyler olacak. Zaman zaman kıramıyorduk, çocuklar alıyorduk ama bundan sonra yemin ediyorum ki almayacağım, aldırmayacağım. Evin mutfağında da böyle bir ürün görmek istemiyorum. Çünkü sağlık çok önemli. Sağlık her şeyin başında. Trilyonlarca paranız olsun, malınız, mülkünüz olsun, servetiniz olsun, kat trilyonlarca paranız olsun. Sağlığınız olmadıktan sonra hiçbir halta yaramıyor hiçbir şey. Önce sağlığımızı kendimiz bozuyoruz. Alışmışız hazır teknolojiye, hazır gıdaya, janjanlı böyle paketli, şirin gözüken ürünleri alıyoruz. Evimize sokuyoruz, gıdamız olarak yiyoruz, tüketiyoruz. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Sonra ne oluyor? Öyle bir hastalık yakalıyor ki sizi. O hastalıkla baş etmek için ömrünüzün geri kalanını geçiriyorsunuz ve sürekli ilaç kullanmak, sürekli doktor kontrolü, doktor muayenesine ihtiyacınız oluyor. Hayatı boyunca doğru dürüst hastalanmamış bir insan olarak ben bunları söylüyorum ve şu an her şeyin çok rahat bilincindeyim. Çünkü içinde olduğum yapıyla beraber ve kullandığım ürünlerle beraber ben ayrıyetten ben oldum, öyle söyleyeyim.
Ek gıda, takviye gıda kullanacağız. Bunu yaparken nasıl yapacağız? Her şeyimiz oynandı. Bugün yapılan hatalı yönetimler sonucu yerli tohum yasaklandı ülkemizde bizim, biliyorsunuz. Yerli tohum yasaklandı. Yurt dışından ithal tohumlar getiriliyor. O tohumla yetiştirilen ürün, mahsul, gıda olarak tükettiğimiz hayvanlara da yediriliyor. İnsanlara zaten yediriliyor. Her halükarda bir dönen sermaye gibi düşünün. Bu otomatikman bizleri mahvediyor. Öyle bir mahvediyor ki bizi, biz neyin nasıl olduğunu farkında bile olmadan hasta oluyoruz. O yüzden takviye gıdaları kullanmak gerekiyor. Şimdi ben bu yayını Facebook'tan da paylaşacağım. Ki bir taraftan oradan da genel bir şeyimiz var. Şükür çevremiz var. İnsanlarımız oradan da bize ulaşsınlar. En azından sordukları sorulara, hastalıklarla ilgili yapılabilecek şeyleri en azından kendi bilgi kapasitemle ve birçok insandan çok çok iyi olduğunu düşündüğüm o kapasitemle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi bir dakika, Face'ten paylaşıyorum şu an, ben bu yayının linkini atıyorum. Sorularınızı bekleriz diye paylaştım. Şimdi yayınımıza geri dönersek. Bakalım ekran nerede? Burada. Evet. Şimdi değerli dostlar, sesim ne kadar iyi geliyor bilmiyorum ama evet. Yıllar önce yazdığım bir yazı vardı. Alacakaranlık isimli serilerden oluşan yaklaşık 4-5 seriydi o yazı. Belli sosyal platformlarda bunlar paylaşılmıştı, yazılmıştı. Hani şey düşünün. Bir yerde yürüyorsunuz. Yanlış bir malzemeye basıyorsunuz. Ayağınıza bir virüs, mikrop bir şey bulaşıyor. O vücutta hareket ediyor ve sizi bir şekilde ağız yolundan ya da deriye temasla deri yolundan vücudunuza karışıyor. Kanınıza mikrop karışmış oluyor otomatikman. Bu da sizi içeriden kuşatmaya başlıyor. Olmadık yerde, olmadık zamanda hastalık ortaya çıkıyor. Ve bir anda ne yapacağım, ne edeceğim, hemen sağlık sektörüne kendinizi kaptırıyorsunuz.
Bir bakıyorsunuz geri dönülmez bir yoldasınız. Artık bunun tedavisi yok deniyor size. 3 ay 5 ay zaman veriliyor. 3 ay 5 ay zarfında biliyorsunuz 3 ay 5 ay sonra ne olacağını. Halbuki ki biz 10 saniye sonra, bırakın 1 saniye sonra başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Dünyada öleceğini bilen ve bunun idrakıyla dünyaya gelen tek canlı türüyüz. Tek varlık insan. Buna rağmen bizler sürekli bir dünya hevesi, dünya hayatı. Köylerimizde insanlarımız köylerini boşalttılar. Büyük şehirlere yerleştiler. Şimdi herkes, büyük şehirlerden herkes kırsala, köy yerlerine geri dönmeye çalışıyor. Kendi bahçenizde yetiştirdiğiniz bir mahsul, gıda, patates, soğan, elma, armut, meyve, sebze ne varsa hepsinin ne kadar faydalı olduğunu kendin yetiştiriyorsun, biliyorsun. Sen ona tarım ilacı katmıyorsun. Mümkün mertebe. Katmıyorsun ve biliyorsun onun sağlıklı olduğunu. Yıllar önce rahmetli babamın kendi binamızı kendisinin yaptığı gibi deprem esnasında, büyük depremde biz evimizin 5. katını tablo oynamaya devam ettik babamla. Altındaki masayı tutuyordum ben. Babam emindi çünkü. Kullandığı malzeme o zaman piyasada 5'lik demir kullanılıyorsa babam 25'lik kullanmıştı. Misalen söylüyorum, inşaat sektöründen çok anlamam. Ama böyle bir durum var. Hayat hiç kolay olmadı hiçbirimiz için. Olmayacak da. Bundan sonrası için takviye gıda kullanmaktan başka çaremiz yok. Biz o takviye gıdayı kullanmazsak ve etrafımızdaki çoluğumuza, çocuğumuza, bizden sonra gelecek olan nesle o takviye gıdaları öğretmezsek, neyin ne işe yaradığını bilmezse insanlar, yani gözleri kapalı üç maymun oynayan bir nesil olarak devam etmek istemiyoruz. Etmeyeceğiz de. Biz bununla ilgili yıllardır çalışmalarımızı yapıyoruz. Her anlamda çalışmalarımızı yapıyoruz. Ama inşallah insanlar daha fazla kendini bilecek konuma, kapasiteye gelir. Şimdi bu yayın benim çok fazla yaptığım bir yayın türü değildi. YouTube'dan canlı yayın yapıyoruz şu an. Hiçbir yere duyurmadan bunu yaptım ki özellikle hani yayında bir hatam olur, bir sürçülisan etmiş olurum. Onunla ilgili daha fazla insana ulaşmadan yayını ortadan kaldırmak gibi bir niyetim olabilir. Tabii hala yayın devam ediyor şu an. 8. dakika 34-35 saniye. Durum bu. Evet, perdemiz rüzgar çok açık alanda olduğunu söyledim. Perde otomatikman ekranın önüne geldi. Arkadaşlar yayını izleyin. Belki yayınlarız, belki yayınlamayız. Ona göre bakarız. Ama takviye gıdaların önemi lütfen anlayın. Yavuz Hoca'yı dinleyin, Yavuz Dizdar'ı. Well Tures Global'i inceleyin. Benim bu yaptığım yayınların altında Well Tures Global ile ilgili ürünlerin paylaşımları, linkleri olacak. Bununla ilgili hem Kendi geçiminize de bir fayda sağlayacaksınız, emin olun buna. Hayatınızı idame ettirmek, hepimizin hayatını idame ettirmesi gerekiyor çünkü. Ama bir taraftan da sağlıklanacağız. Ve etrafımıza tavsiye ettiğimiz bu ürünlerle insanlara şifa dağıtıyoruz bir nevi. Kendimden örnek vereyim, eşimden örnek verebilirim. Çocuğumdan örnek verelim. 5 yaşındaki oğlum Mustafa Kemal'den. Şu an yanımda olan sadece çocuklarımdan. Çocukların ayağını tabanına koyuyorsunuz, sırtına koyuyorsunuz, göğsüne koyuyorsunuz. Yetişkinlerde ense, omurilik, atar damarlar, şah damarlarının olduğu alan, kulak arkası, tam ense omurilik kökü, sağ omuzdan kürek kemiğini kapsayacak şekilde, sol alt çaprazda şurada yani ciğerlerin olduğu kısma empoze edilen, yapıştırılan bir bantla ben tüm içimdeki toksinleri dışarı atabildim ve ciğerlerim çok fazla rahatladı. Durum bu. Artı kuyruk sokumu, kasık bölgesi, iltihaplar durumlarda dizlerin altına ve üst tarafına yapıştırılan eklem ağrılarını komple ortadan kaldıran ve tedavi eden ürünlerimiz var. Bu ürünler nasıl oluyor? Alamadığımız bu eksik gıdaları bize içindeki gözeneklerle empoze ediyor. Dokunma duyusu çok önemli bir şey. 5 duyu organımızdan bir tanesi sonuçta. Dokunma duyusuyla biz bunu çözebiliyoruz. Evet, perdenin yine azizliği sabotaj yapıyor. Ama bakayım çok etkilememişse belki yayına devam ederiz. Alırız yayınımıza. Durum bu. Teşekkür ediyorum ama yayını da kapatmak istemiyorum. Şu perdeyi alayım. Bir daha aynı pisliği yapmasın bana. Evet. Ben şimdilik donduruyorum yayını. Görüşmek üzere.